Size ne olduğunu anlatmam lazım gerçekten. 8 gündür neden yoktum bunu anlatmam lazım. Bir açıklamayı hak ediyorsunuz ama insanların biraz toplanması lazım. 11 gün mü? That's a lot of days man. That's a lot of days. That's a lot of days bro. Gizli bilgi, gizli. Bunu herkes gelmeden anlatamam. Bunu herkes gelmeden anlatamam. 11 yıl gibiydi. Cu olayı yok beyler. Cu mu olayı yok. Askere alındın sandım. Yok, çürüğüm ben. Askere alınamam. 12K topladın işte. Bu ara Twitch'te izlenmeler nasıl? Bir artma azalma var mı? Lan Cu ne? Azalıyor mu bu ara? Çok kötü bu ara izlenme. Aa niye? Aa tabii. Sınav oldu, millet tatile mi gitti? Kurban geliyor falan. Öyle mi oldu? Hışt mi? Az abi sen yoksun diye. Tatil köy. Herkes köye gitti. Herkes tatilde. Düşük bu ara. Ha, Cu olayı o zaman. Tatil köy deyince millet tatil köyüne gitti zannettim de sen nereye tatil köyüne gidiyorsun? <laughs> Turko. Lan Turko nereye gidiyorsun tatil köyüne? Gerizekalı. Seni kim alır lan tatil köyüne? Belki gidersin ama Rus'un verdiği paranın iki katını ödersen belki alırlar, bilmiyorum yani. O da belki yani, belki. Abi normal köye gidiyoruz biz. Ha tamam, o olur, o olur. Konya'daki köye gidiyoruz. Konya'daki köy de olur kardeşim. Konya'daki köye gidebilirsin, sıkıntı yok. Şimdi canlar. Bugün günlerden ne? Pazartesi. Evet. Bu pazar değil yani, bu geçtiğimiz pazar değil. Bundan önceki pazar ben her zamanki gibi <sighs> yayına hazırlığımı yapmışım. Duşumu almışım. Burada biraz hüzünlü müzik lazım. Hüzünlü müzik lazım. Anlatınca bile kötü kötü oluyorum bu arada. Duşumu almışım. Ondan sonracıma kalktım. Hanım kahvaltı hazırlıyor. Yayına gireceğim işte pazar günü. Hanım kahvaltı hazırlıyor. Yemek hazırlıyor. Döndüm dedim ki hayatım dedim ben biraz hipoya düşüyorum. Şimdi hipo, benim eşimde hipoglisemi var. Şekeri bazen çok düşüyor, çok acıktığında kitleniyor. Bende de insülin direnci var. Ben de hipoya düşebiliyorum. Hipoglisemi. Dedim ki aşkım hipoya düşüyorum. Hani harman oldum gibi bir şey ama açlıktan olan versiyonu bu.
Tamam mı? Bir saniye. Ablam yazmış da. Neyse. Ondan sonra sesini nasıl kapatıyorduk ya? Alışkın değilim. Heh. Neyse işte. Dedim ki hayatım ben dedim biraz hipoya düşüyorum. Yemeği biraz hızlandıralım. Neyse hazırladı. Böyle balık malık var. Biliyorsunuz ben 3 hafta önce falan bir diyete başladım. Ondan sonra yedik balığı malığı böyle. Ben geçtim içeri. Dedim ki hayatım ben dedim bir kötü oluyorum. Biliyorsunuz iki kolumda da sinir sıkışması var. Bir de boyun fıtığı eklendi ona oturmaktan. Devamlı oturarak çalıştığımız için. Ben dedim kötü oldum yani. Bir dedim acile gidelim. Neyse gittik acile. Ben yine klasik buralarım ağrıyor falan diye kalp krizi diye gittim. Gittik acile. EKG temiz. Trombonin diye bir tane test var. Daha doğrusu enzim. O da kanda temiz çıktığı zaman diyorlar ki bu kalp krizi değil. Ondan sonra şekerime baktılar. Şeker normal. Ondan sonra tansiyonuma baktılar. Tansiyon normal. Her şey normal. Bana dediler ki sen siktir git. Ya ama gidemiyorum yani. Gidemiyorum yani. Çok kötü hissediyorum kendimi. Terliyorum falan böyle midem bulanıyor. Biraz başım dönüyor. Acil doktoru geliyor. Sen diyor siktir git diyor. Ya diyorum iyi değilim ya. Manyak mısın diyorum ya. Sen diyor git git. Sen diyor git. Sende bir şey yok diyor. Biz diyor acile bakarız diyor. Gerisini diyor yarın geleceksin diyor. Lan dedim bir müşahede tutun ya Allah aşkına. <laughs> Hadi git git. Acillik bir şey yok diyor. Bino Game çalışmıyor bu arada büyük ihtimalle. Anyways. Onu bir şey yapalım. Zehirlenme de değil. İşte böyle bir midemi rahatlatıcı bir şeyler yaptı falan filan. Ondan sonra ertesi güne kadar ben hala çok da iyi hissetmiyorum kendimi. Müzik nasıl çok ya? Ben kendim zor duyuyorum müziği lan. Ha şundan. Neyse ben kendimi hala çok iyi hissetmiyorum.
Benim vidanjör hikayesindeki 3 arkadaşımdan birisi. Orçun. Doktor kendisi. Dedim Orçun. Kanka dedim. Beni dedim geçir her yerden. Tamam kanka dedi. Beni aldılar abi. Gittik işte. Her şeyime bakıyoruz. Her şeye bakıyoruz ama her şeye. Ha, nasıl başladık? Nereden? Önce kalpten başladık tabii. Kalpten başladık baba. Adam bakıyor böyle ekosuna bakıyor. Ona bakıyor. Ondan sonra ultrasona bak. Ya diyor bu kadar diyor kilolu bir adamın bu kadar aslan gibi kalbi olması diyor. Oha diyor yani nasıl diyor. Muah diyor yani bu kalp diyor ya. Çüş diyor falan. Allah Allah ne olabilir? Çünkü hala midem falan böyle bulanıyor. Kötüyüm yani hala çok kötüyüm. Zehirlenme değil. Ondan sonra kan tahlillerine bakıyoruz. Her şey yerinde gibi. Ondan sonra dedik acaba pankreas falan mı? Geçtik abi bu sefer ultrasonla pankreas. Ama bunlar işte bir günde olmuyor arkadaşlar biliyorsunuz. Kimine aç geliyorsun, kimine tok geliyorsun, kimine işte götüne bir şey sokup geliyorsun, kimine gülerek girmen gerekiyor, kimine ağlayarak girmen gerekiyor falan. Biz o sırada böyle gece gidiyoruz bazen Necati'ye diyoruz gel köpeklere bak falan. Cem TR hoş geldin brom. Eyvallah. O yüzden her gün yeni bir şeye gidiyoruz. Diyorum kanser ha dedim artık herhalde bu pankreatik kanser falan yani. Ya dedim beynimde tümör var. Ya dedim batın bölgede bir tümör var, bir şey var. Ya pankreatik kanser, mide kanseri bir şeyler. Ondan sonra tam o sırada işle ilgili birisiyle konuşuyorum. Ya dedi böyle böyle falan İstanbul'a gitme olayım vardı bir işle alakalı. Dedim gelemiyorum böyle böyle hissediyorum kendimi falan. O da dedi ki benim dedi babam dedi onun da böyleydi dedi şeyleri, semptomları. Gittik baktık dedi pankreatik kansermiş ama sana çıkmaz inşallah falan dedi. Lan Allah Allah diyorum ya ne diyorsun ya falan. Ben iyice kafayı taktım tamam. <laughs> Baktık işte ultrasonla. Doktorlar diyorlar ki temiz. Ben dedim ki yok tomografi istiyorum ya. Hayır dedim sikeceğim dedim ya. Ben dedim tomografi istiyorum sikeceğim dedim. Bu ne lan? Tanı koyamıyorsunuz dedim yani. Burada midem bulanıyor, başım dönüyor. Dedim, tanı koyamıyorsunuz. Bu ne lan dedim. Bu ne abi dedim. Sinirlerim bozuldu. Neyse. Ondan sonra dahiliyeci bir ablaya gittik. Abla dedi ki sen de dedi hipoglisemi oluyor dedi. Şekerin zınk diye düşüyor dedi. Ondan öyle oluyorsun dedi. Öyle mi dedim? Öyle dedi. Öyle mi dedim? Öyle dedi. Tamam lan dedim. Gittim eve şeker ölçme cihazı aldım.
Parmaklarımı böyle deliyorum. Şekerimi ölçüyorum. Yok, temiz. Temiz amına koyayım dedi. Ne diyorsun amına koyayım dedim. Ne oluyor dedim. Bu dedim beyin tümörü. Gittim <laughs> ertesi gün. Ertesi gün kimse yazmıyor doktorlardan işte şey. MR isteği yazmaları. Ben kendim yazdım. Dedim, ben dedim parasını basıp dedim yaptıracağım. Yattım abi MR'a. O da temiz çıktı. O zaman dedim pankreas, bağırsak, mide ya da 12 parmak bağırsak. Bunlarda bir tümör olabilir dedim. Ben dedim tomografiye gireceğim. Tamam dediler. Gir. Girdim tomografiye. Ulan o da temiz çıkıyor. Ulan temiz çıktıkça sinirlerim bozuluyor benim. Sinirlerim bozuluyor. Ne istiyorsun? <laughs> Tamam. Ondan sonra bir gün artık yine bir gece kötü oldum. Bu sefer Orçun dedi ki bizim hastaneye gelme dedi. Git dedi Akdeniz Tıbba. Oraya gittik. Arabadan indik zaten. Bir tane çocuk şöyle baktı. Ahmet abi dedi. Evet dedim, ta kendisi. Abi dedi yardımcı olayım. Ol dedim. Ne oldu dedi. Kötüyüm dedim. Tamam abi dedi. Ben dedi araştırma görevlisiyim ama dedi gel dedi götüreyim dedi. Hani arkadaşlara durumu anlatırım falan dedi. Gittik, ben zannediyorum çocuk beni aradan bereden sokacak. Yarrak gibi sırada bekledik amına koyayım orada. Ben daha milletvekili olmadan ilk torpilimi alacaktım. Böyle yarrak gibi sırada bekledik. Bir tanesi geliyor, çekmiş kafayı. Diyazem vuracaklar ona belli. Haftalık diyazemini almaya gelmiş. Birisi gelmiş böyle kollarını çizmiş. Hakikaten kötü olanlar var. Hakikaten kötü olanlar <laughs> var falan böyle, tamam mı? Arada da ben varım böyle. <laughs> Neyse gittik yattık işte. O işte serum fizyolojikle beraber metpamid verdi. Biraz böyle hani midemi falan rahatlattı. Dedi ki abi dedi hastalığı bulamazsak dedi semptomlardan tedaviden bulacağız dedi. Geriye dönük. Ondan sonra irritable bağırsaka benzeyen bir hastalık olduğuna karar verdik ve genel olarak bu hem iki kolumdaki sinirlerin hem de ensemdeki fıtığın hem de diyete başlamamın, az yemek yemiyorum ama hani vücut alışkın ya, devamlı ben mesela ne istersem yiyordum. Karbonhidrat getir, protein getir, 10 kilo et falan. Diyete başlamam, bu sinir sıkışmalarım, Ve psikoloğa da gittim zaten. O da dedi biraz sizde çok dedi bu kafa dedi, bu ne dedi bu. İrem ona da gittim. Bu ne dedi bu kafa, bu da kafa dedi yani. Hem fizyatristler hem de psikolog dedi ki abi sen bir dinlen dediler. Sen bir dinlen dediler. Abi siz Rekids olarak kafaya futbol topu gibi davranıyorsunuz ondan. Ama benim mentalim güçlü. Onu kaldırıyor işte. Onu kaldırıyor. Ona şey. Endoskopi dışında her şeyi yaptırdım ama. Kicker hoş geldin abi. 71. ayında. İncinmişsin dedi. Ölmüyorsan iyi abi. Şimdilik öyle görünüyor. Ama çok iyi bir tane endokrinolog bulduk. Bir şey daha söyleyeceğim. Bana çok kızacaksınız. Benim 11 yaşımdan beri hipotiroidim var. Bunlar çalışmıyor. Yani vücudun metabolizmasını çalıştıran bezlerim basmıyor. Bozuk. Yani ben 11 yaşımdan beri benzetmek gibi olmasın ama kronik bir hastalığı olan bir insan gibi her sabah ilaç kullanıyorum. Kimisinde hatta bunun tam tersi vardır. Böyle metabolizması çok çalışanlar vardır böyle hani ulan adam yiyor yiyor kilo almıyor. Puh, Allah bunu kahretsin diyorsunuz ya, ben onların tam tersiyim. Yeni mi söylüyorsun? Ya bunu daha önce söylemiştim. Bilenler vardır belki de. Bilmeyenler de vardır. Her sabah Eurotrox kullanıyorum ben, tamam mı? Abi ben son 3 haftadır kullanmıyordum ilacımı. Neden kullanmıyordum? İlaç bitti. Yenisini satın almam lazım. Böyle her dışarıda olan işi de Selin'e yaptırdığım için kendimi kötü hissediyorum. O yüzden hayatım şu ilaçtan alır mısın demeye çekiniyorum. Vakit bulamadığım için kendim gidip alamıyorum. Böyle 3 hafta almadım ben o ilacı. Ben onu almayınca, diyete de başlayınca bu kadar sinir, stres, bu kadar fiziksel ağrısızı falan hepsi birlikte gümledik yani. İyi halt ettin abi. Çalışmaktan hastalandım yani.
Çalışmaktan hastalandım. Ve şunu söyleyeyim, hakikaten bazen çok kalp kırıcı olabiliyorsunuz. Bunu cidden söyleyeceğim. Yani birkaç gün daha yayın yok diye tweet attım sağlıksal sebeplerden dolayı. Yani bazı arkadaşlar şey yazmış. İşte ben bütün yayıncılar arasında Jahrein'in işine en az önem veren yayıncı olduğunu düşünüyorum yazmış. Ben o sırada acildeyim yani o tweet'i attığımda. Yapmayın abi. Yapmayın yani. Yapmayın. Bir de bir sürü like almış o. Hakikaten çok üzüldüm. Yani yaptığım işi sorguladım. Hakikaten üzüldüm lan. Yapmayın onu yani. Niye öyle yaptınız ki? O eyvallah. Mert Alp eyvallah. Onu yapmayın. Vallahi cidden çok üzüldüm. O tip şeyleri okuyunca kalbim kırıldı yani. Çünkü ben yıllardır size ne kadar önem verdiğimi gösterdiğimi düşünüyordum. Yani bunun hani tabii ki işimsiniz. Tabii ki buradan para kazanıyorum ama yani yaptığım şeyi farklı yaptığımı bildiğinizi düşünüyordum. Hani iletişim olarak. Yani herkes söyler böyle biz bir aileyiz falan filan. Ben hakikaten farklı olduğumuzu düşünüyordum. Çok üzüldüm lan öyle şeyleri okuyunca. Vallahi çok üzüldüm. Öyle yapmayın. Harbiden üzüldüm yani. Yani acildeyim abi, onu atayım da hani insanlar yayın beklemesin diye onu yazıyorum. Gelmiş uzun uzun yazmış. Altına da bir sürü insan hak vermiş. Evet evet, JAHREİN hiç önemsemiyor izleyicisini. Para için yapıyor bilmem bir sürü bir şey yazmışlar. Ve bu bütün süreç boyunca en çok kafamı kurcalayan şey yayın açamadım, yayın açamadım. Selin'e diyorum ki yayın açamıyorum diyorum şu an. Ya çünkü istirahat verdi doktorlar. Yayın açamıyorum diyorum. Ya sikeceğim yayınını diyor yani. <laughs> Kocam mı yayın mı diyor yani. Sikerim diyor yayını. <laughs> Kapa çeneni diyor, ne yayını. Ya diyorum ama işte insanlar yazıyor ediyor falan. Hayır falan. Öyle bir hafta geçirdim yani. Öyle bir yayın bir hafta geçirdim. Öyle yani. Ne olacak o götten mi yedin kaçırdım. Onun gibi bir şey ya. Yarın bir de aşımız var ya. İkinci tur aşımız. <laughs> Bir haftada kol ağrısından açamazsam yine diyecekler bu JAHREİN işine önem vermiyor. Mesela şu an ilaçlarımı alıyorum. Ardaki teşekkürler. Eyvallah. Teşekkürler Ali Mert. Çok sağ ol. Çok teşekkürler abi. Teşekkür ederim.
Annem ultrasona girmek için 3 ay bekliyor kanser hastası. Adam her şeyi 3 günde yaptırmış. JAHREİN paranın gözü çıksın. Doğru. Evet. Para. Özel hastanede yaptırdım abi. Tabii ki yani devlet hastanesinde tabii ki yaptıramazdım. Ama bazı yerlerde yaptırabilirsin. Bazı yerlerde yaptırabilirsin. Tıp fakültelerinde. Onların acillerinde de saat 12'ye kadar aklınızda bulunsun branş doktorları oluyor. O yüzden acile gittiğinizde tıp fakültesine giderseniz eğer daha iyi bir bakım alırsınız kesinlikle. Onu tavsiye edebilirim. Tıp fakültelerinin acillerinde tomografiye kadar çekiyorlar acilde. Onu tavsiye edebilirim. Yani böyle dertleriniz varsa. Bombastik hoş geldin 64. ay. Hani en azından Akdeniz Üniversitesi için tavsiye edebilirim. Oradaki kardeşlerime de şu an yük bindiriyorum ama hepsi de çok çiçek insanlar. Yani genç genç doktorlar ilgilenirler. Çok da ilgililer, çok da meraklılar. Çok da iyiler yani hepsi. Yani benimle birebir ilgilenen doktor beni tanımıyordu. Ama beni ona teslim eden doktor araştırma görevlisiymiş zaten. <laughs> Çok iyi bir çocuktu bu arada. İzliyorsa selam olsun. Ama bir tane yarrak kafası bir hemşire çocuk vardı. Sen tam bir eşeksin ya, eşek. Eşek amına koyayım. Ben orada böyleyim, tamam mı? Gidiyor geliyor fotoğrafımı çekiyor. Bir daha gitti geldi. <laughs> Dedi ki abi milletvekilliği olayı ciddi mi falan dedi. Bak böyleyim ve hala nezaketimi bozmuyorum. Dedim ki kardeşim bak görüyorsun iyi değilim. Yani sorulacak soru mu bu şimdi? Bunu başka zaman konuşsak olur mu dedim. Tamam ben onu yayında sorayım dedi. Gitti. Böyle uyuyamıyorum zaten, tamam mı, mide bulantısından falan. Orada uzandım biraz uyuyayım diyorum. 4 tane yatak var abi aynı koğuşta. Her bir kişi yatıp kalktığı zaman acilden her biri gelip gittiği zaman yatağın çarşafını değiştiriyorlar. Bu çocuk değiştiriyor yani. Abi her seferinde çarşafın lastiğini şöyle ucundan çekiyor. Şalak diye bir ses geliyor, tamam mı? Her seferinde sekerek kalkıyorum böyle. Her seferinde sekerek kalkıyorum. Selin'e bakıyorum, Selin böyle. Dalacağım şimdi, dalacağım. Amına yüzünü sikeceğim onu biraz. <laughs> Her seferinde bak kardeşim orada yüzüne söylemedim seni insanların içinde rencide etmemek için, yapma. Yapma, çok yanlış hareketlerim var. Yüzüne hakikaten ben sağlık çalışanlarıyla asla takışmak istemem. Ama yanımda da yani kanser hastası amca var. O da uyumaya çalışıyor. O amca da bir şey diyemiyor. Adam uyumaya çalışıyor. Her şılak geldiğinde amcayla beraber sekiyoruz böyle. Kanser hastası. Bağırsak kanseri.
Hemşire çocuk şalak diye çekiyor şeyi. Tak diye kalkıyoruz. <laughs> Bütün koğuş kalkıyoruz amına koyayım. İlginç bir arkadaşımızdı. Evet. Evet abi, bunu 18K'ya söylemen de yani. Oğlum yani kim olduğunu söylemediğimiz için herhangi birini haraslamış olmuyoruz. Sağlığın yayından ve bizden önemli. Sen eşini, çocuklarını, aileni düşün. Biz zaten buradayız. Diğer götleri siktir et. Teşekkür ederim Elvis'cim. Sağ ol. Yani ben de öyle düşünmek istiyorum ama buradaki sorumluluğum da bence önemli bir sorumluluk ya. Yani size karşı sorumluluğum var. Yok değil. Yok dersem ayıp olur. Yani onu bilmiyorum. Ayrı bir tarafa koyuyorum. Ama şunu fark ettim. Para kazanmayı biliyorum. İşimi iyi yapmayı biliyorum. Sizi mutlu etmeyi biliyorum. Çevremdekileri mutlu etmeyi biliyorum. Ailemi mutlu etmeyi biliyorum. Eşimi mutlu etmeyi biliyorum. Annemi, babamı, ablamı. Gerekirse kendimi dehlizlere atarım. Yine onlar için her şeyi yaparım. Ama kendimle hiç ilgilenmiyorum. Böyle bir karakter oldum. Niye böyleyim ben bilmiyorum. Selfless. Değişik bir çar. <laughs> Ben de böyleyim sanırım. O yüzden önce şu kiloları vereceğiz. Ağlamadım, gözüme bir şey kaçtı cidden. <laughs> Önce şu kiloları vereceğiz. İyi de gidiyor. 5 kilo verdim. Sadece diyetle. Çünkü spor yapmamı şu anda tavsiye etmiyorlar. Çok kilolu olduğum için. Yanlışlıkla işte bir şey yaparız, bir yerimizi kırarız. Hiç spor yapamayız diye. Imposter sindrom mu deniyor? Ananı sikeyim, yeni bir şey öğrendik. Imposter sindrom. O ne lan? Ne alaka lan? Imposter syndrome refers to an internal experience of believing that you are not as competent as others perceive you to be. Hiç alakası yok. Başkalarının seni zannettiği kadar güçlü veya vakıf olmadığını düşündüğün sendrommuş. Yo, daha iyiyim aslında. Amogus la bu.
See you sendromu var. Kinda sus abi. Başkalarının zannettiğinden daha iyiyim bu arada. Ya Caho kilo verince değişirse ne yapacağız? Arkadaşlar Caho hep değişecek. Bunu kafamıza koyalım. Caho hep değişecek. Yani senin ilk izlediğin Caho mesela içtiği pet şişeleri toplayıp tanesinden 20 sent depozito parasını alıp o depozito parasıyla 5 euro <laughs> 5 euroya kıyma alıp o kıymanın içine yumurta kırıp onu yiyen, üniversite odasında çarşafını 2 ayda bir değiştiren bir üniversite öğrencisiydi mesela. Şimdi aynı Caho olma şansım var mı? Bir gece terli yatıyorum. Hanım diyor ki kokmuş diyor bu çarşaf. Lan ne olacak ona 4 ay daha yatılır ya. Ne var onda? <laughs> 4 ay daha yatarım kardeşim ben ona. <laughs> Kokmuş bu diyor, değiştiriyor ertesi gün. Nasıl aynı Caho olayım amına koyayım ben? Böyle bir şey olabilir mi? 4 ay daha yatılır ona yani bence. Evet arkadaşlar. Şu ana kadar anlattığım her şey yalandı. Nesillerden nesillere aktarılan ölümsüz Jahrein'in değişim zamanı gelmişti. Hepiniz fark ettiniz. Hierogliflerden günümüze, İkinci Dünya Savaşı'ndan Kurtuluş Savaşı'na her karede bir JAHREİN var. Siz şaka mı sanıyorsunuz? Kolay mı zannediyorsunuz? Vücudumu değiştirip geldim. Ama bu süre biraz sancılı olacak. Birkaç ay sancılı. Yaşasın ölümsüzlük. Arkadaşlar ne yapalım ya? The Man from Earth sendromu var bende. The Man from Earth. Dudağını getir öpeceğim. Böyle bir dudak ama bak. Herkese nail olmaz.
Çocukken güzel kızlar beni hep köfte dudak diye severlerdi.